Evet, yalın ayak Sena.
Aynen, sürem yetişmedi, ayakkabımı
Neler geldi başına, anlat bakalım.
Bugün kafamda bir elbise kurmuştum. Onu istedim.
Bir görelim mi ayakkabısız halini?
Ayakkabım yok.
Hı.
Kafamda bir elbise kurmuştum, onu almak istedim.
Hı.
Çok aradım ama bulamadım. Dükkanları da bilmiyorum.
Ne vardı kafanda?
Ya böyle daha e, püsküllü, böyle pencereli. Yani bir markanın o tarz bir tasarım olan.
Hı hı, anladım Ben seni.
Aynen, öyle şeyler düşünmüştüm.
İyi ki o elbiseyi bulamamışsın. Yani o elbise sana olur mu Allah aşkına Sena?
Ya böyle onun uzunundan böyle.
Püsküller, pencereler falan. Hayırdır?
Kapı, duvar, çatı falan diye.
Yani Bütün pencereleri kapatırdım ben yani bir. İkincisi e, zaten aksesuarın yok, elbiseni mi, kemerini mi bozup aksesuar yaptın?
Aynen, kemerden aksesuar yapmaya çalıştım eksik olmasın diye.
Ee, zaten ayakkabın yok.
Kapalı bak, çok enteresan.
Kol açıktı.
Bakayım.
Ee, kollarım şişman olduğu için kapatmak zorunda kaldım.
Aferin.
Aynen.
Şimdi o hayalindeki elbiseyi iyi ki bulamamışsın gerçekten. Çünkü aslında elbisen kötü değil. Yani ben bu açık renkli hanımlarda bu pudra renkli, bu teninle ton sür ton geçtiği için seviyorum. Fakat aksesuarın yok. Belinde kemer olması gerekiyor bu elbisede ki oradaki o çizgiyi kapatman için. E sen o kemeri alıp kafana taç yapmışsın. Ayakkabın yok. O şeyin zinciri o beline olacak kadar duruyor mu kafanda?
Şey yaptık, bağladık.
Yani ben şimdi onu kafandan çıkarsam beline takabilir miyim?
Takabiliriz ama yamulttuk bayağı.
Düzelir ama.
Düzeltebiliriz ama.
Bir çünkü orası kemer istiyor.
Emel yaptı.
Emel nasıl koruyor?
Bana sordu.
Düzelir ama.
Yapabilir miyim?
Ee, Emel'in yeni kankası senin.
Tabii doğru.
Aynen. Büyük kankalar.
Ama ama Kemal Bey şey büyülenmiş gibi Sena'ydı değil mi?
Sürekli kontrol ediyor. Evet. Ne dese onu yapıyor.
Sena. Ay böyle bir görseniz el ele tutuşuyorlar. Kemal Bey çok şaşırtıcı.
Ay, ne olsun, ne güzel bir şey.
Tamam güzel de ne Ama üç günde bir insanla siz bu kadar samimi olur musunuz üç günde?
Betül ne güzel bir şey. Enerjileri
Üç günde olur musunuz?
Yani
Bence sürekli benim yalnız kalmamı isteyen tipler.
Ben daha sündüzden el ele tutuşmamışım.
Tutsaydın tatlım.
İkisi de birbirine bilinçli
Ya biz insanlara bakıyoruz. Bir D N A'sına sen işte sen.
Çıkarcı arkadaşlıklar değil yani. Baş çıkarcı sensin.
Baş
Bu bunun üstünde miydi?
Fişlikçi Betül, konuşma.
Fişlikçiyim var mı?
Kemer.
Fişlikçi.
Şurada da kemer şeyleri vardı. Onları da kestim.
Biritler vardı.
Aynen.
Siz bunu üstün yaratıcılığınızla kemere çevir, şey taca, taca çevirdiniz. Fakat bu bunu istiyordu.
Evet, o onu istiyor.
Değişti işte bak o incecik şey.
Ee, çünkü buradaki o tül detayını kapatmak için bu mecbur.
Saçına normal bir tane küçük bir çiçek taksaydın.
Bu bayağı buradan bir şeyler de çıkarmışsınız anladığım
bir şey
Dışarıdan bir şey Evet, bir parça çıkmıştı.
kadarıyla.
Dışarıdan almak
Daralmış.
Döküldü yani, koptu, çıkardık.
Bak şu dekordan al bir şey tak.
Hayır, kendi
Dışarıdan takamıyoruz. kendi eşyalarımızdan diye takmadım.
Vardır burada bir tane bir şey uyuyacak yok mu?
Sonuçta e, ayakkabısız geldin mi hayatım?
Aynen öyle.
Puanın gitti mi?
Aynen.
Aksesuarsız da gelirdin ama en azından elbisen şahane görünürdü.
Elbise çünkü kötü değil.
Ama şu an bu şeyden kısaltmışlar zincirden. Siz heh, yardım etsene.
Oluyor çünkü.
Elbise hiç kötü değil. Yazık yani.
Elbise kötü değil.
Keşke bir ayakkabı, ten bir şey bulup Sen bir topuklu bulamadın mı ya?
Dur, kıpırdama.
Evet, çünkü kollarım çok şişman, kapatmaya çalıştım.
Diktirmiş.
Nefesini bir çeksene.
O iyi fikir değil mi?
Çok hoşuma gitti benim abi. Ben onu diktirdiğini bilmiyordum.
Zaten kapatmak için de bayağı zorlandık.
Diktirmiş.
Çok güzel aferin.
Ama yetiştirememiş.
Zorlanmadık. Sen çekemedi.
Zorlanmadık canım, fermuarda sıkıntı vardı.
Elimizde protezler olunca.
Mikrofon takarken gayet rahat taktılar.
Hadi.
Açıp kapadılar sonuçta.
Tamam.
Kemal'in Emel'le geçirdiği en uzun vakit oldu baş başa. Emel, Emel'le baş başa Kemal.
Düşün.
Yalan değil yani.
Neyse olduğu kadar. Üstüme başıma sim yapıştı, nefret ederim.
Kafa kafaya verdik Kemal Bey.
İyi bir şey dedi sus.
Ee, elbisen kemer istiyor. Elbisen güzel. Kollarındaki şeyi, bu yığılmaları da yapmayıp bu dümdüz yapsaydın, tadilat. İndir onu aşağı.
Şurada istedim aslında ama kısa geldi.
İndir. Koluna göre oturtsaydın minik bir tadilatla. Elbisen çok güzel. Nişan elbisesi. Giyersin. Şahane bir elbise. Ayakkabın yok. Aksesuarın yok.
Aynen.
Puanlar gidecek.
Ee, kaç lira?
Biliyorum aynen. Elbise altı yüz elli liraydı, beş yüz liraya verdiler.
Hı, bu kadar zaten.
Başka da bir şeyim yok.
Niye böyle oldu?
Ya ben bayağı hani caddenin sonuna kadar gittim, aradım, baktım. Olmadı, sonra geri döndüm. on dakika içerisinde zaten bunun farklı bir rengini denemiştim, mavisini. Onu denedim, aldım falan olmadı. on dakika içinde buna karar verdim. Ayakkabıyı alacaktım. Kol için biraz oyalandılar, ölçü falan aldılar. O, o arada da sürem bitti zaten, alamadım.
Anladım. Talihsiz bir gün olmuş senin adına. Üzüldüm.
Tam da final günü değil mi?
Final gününde zaten ortadan geldin, mevzuya girdin. Bakalım göreceğiz günün sonunda. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet Sena, ben de elbiseni çok beğendim. Gayet rengi, ışıltısı, her şey. Bir de tenine de yakışmış değil mi? Böyle hoş olmuş.
Evet işte ton sür ton olmuş.
Saçları şöyle arkada saçları da güzel duruyor bugün. Mesela dün bayağı kötüydü.
Bugün.
Rengini dalgalı olunca dinlemişsin, boyatamamışsın ama en azından
Düz olduğu için. Aynen.
Boyatamadım hafta sonu, aynen.
dalgalı yapınca saçların daha düzgün duruyor. Ee, maalesef tabii ki ayakkabı ve takıdan kıracağız.
Hoş geldin çıplak ayaklı kontes.
Hoş bulduk. <laughs> Hoş bulduk Uğurkan Bey.
Soğan kabuğu gibisin. Neden ama? Çünkü soğan kabuğu rengi. Bütün bu saçların üstündekiler bir anda bana öyle geldi. Bizim çekmeceyi açtığım zaman soğan dolu çekmeceyi o renkler gibi karşımda duruyorsun. Ben seni çok beğendim. Yani bu iddiamızdan dolayı değil, iddiamızdan dolayı değil.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir kıyafet ama hatan nereden Emel'le karar verdin sen de o bel, orası kesinlikle yapman gerekiyordu bir şey. Bir daha unutma, dinliyorsun çünkü.
Bir aksesuar olsun dedim.
Yalnız birazcık burası çıkmış mı ne?
Yanlış yaptım. Aynen.
Ha, biraz şurası çıkmış.
Evet. Son dakika olunca bayağı artık içine girmeye çalıştım. Biraz dar çünkü.
Dar belli.
Hı hı.
Belki bir tık büyük, bir, bir beden daha büyük olsaydı nasıl olurdu bilmiyorum tabii. Ama yani hoşsun. Bak iddiaya girdik Gülşah'la, iddia var ortada. Beni burada bırakmayacaksın.
Vallahi.
Bu bana çok iyi bir ders oldu zaten. Bir daha asla yapmayacağım öyle.
Vallahi billahi.
Ayakkabı, hadi bir, ta- bir tanesi olsun. Ayakkabı yok, aksesuar yok. E ne oluyorsun kardeşim?
Aynen öyle.
Ölçü almışlar, orada gitmiş.
Evet.
Neyse alışacak inşallah.
Evet Gülşah.
Gitmezse bugün.
Elbisenin ışıltısına bayıldım.
Çünkü o ben yani. Hemen böyle bir kuma bak buradan nasıl duruyor biliyor musun? Taş gibi duruyor. Silme taş yani.
Evet.
O kadar güzel ki. Ee, kollarına yaptığın, evet, kollarından dolayı sıkıntılıyım düşüncesindesin.
Aynen.
Evet güzel ama rengi teninin rengiyle çok yakın olduğu için kollarındakini sevmedim. Yani ya daha uzun olsaydı bilmiyorum. Beğenmedim ya da şöyle bir şey yapabilirdin.
Sıfır
Ee, bunu alıp yani bir zaten onun içinden aldın onu, öyle değil mi? Kollarındaki tülü.
Yok, ekstra bir kumaştan. Ya baktık, bayağı denedik ne
Öyle mi?
Birebir bulmuş.
yapabiliriz.
Birebir bulmuşsun, şahanesin. O zaman bunu daha böyle bir drapeli şöyle bir kol yaptırsaydın.
Ha. Evet.
Ona da
Bunda.
Ki
baktık, şurası var diyor.
Bu çok- Evet.
Hatalar görülmesin.
Bu çok emanet durmuş.
Bunu çok iyi dikilmiş olması lazım yani.
Yani mesela nasıl biliyor musun?
Aynen.
Şöyle
Öyle bir terzi
Kutur
olabilirdi bak.
Kemal gene bunu gösteriyor buradaki şey potlukları.
atölyesi lazım. Evet.
Bak şimdi bu ne olurdu biliyor musun? Önünü de kapatmadan. Bence şöyle bir şey yapardım.
Bir geçiş, evet.
Evet, kolu da kapatıyor.
Her yer, bütün kusurlar kapanır.
O zaman
Sen kendi göremiyor ama.
Hepsi kapatır.
Anladın değil mi?
Yani şu
Nasıl
Evet.
şu bana şu hissi veriyor. Ee, Sündüz'e yaptığımız şey gibi, yorum gibi e, veriyor.
Selülit.
Onun için de bunları sevmedim. Ayakkabının ve aksesuarın olmaması evet biraz puanını kaçıracak. Ama saçlarının bu halini sevdim. Elbisenin rengini sevdim. Işıltısını sevdim. Hadi o kadar iyi gel ki şu podyuma, hem beni mahcup et hem de ben bu iddiayı kaybedeyim, razıyım. Yeter ki sizler iyi gelin burada.
Aynen, Aynen.
Yani.
Bravo.
Çok teşekkür ederim.
Gülşah.
Evet, o zaman herkes yorumunu yaptığına göre günün sonuna geldik. Senacığım seni yerine alalım.
Teşekkürler.